Merhaba arkadaşlar, gizli med. Kendileri gizli oldukları halde herhangi bir harfi U, I, A diye uzatan metler vardır. Bunlar harf olarak yazılmazlar. Fakat okunurken uzatarak okunurlar. Bunlardan gördüğünüz gibi elif yukarı doğru, Y aşağıya doğru met görevi yapar. Ayatun, ayatun, semavatun, semavatun. Bakın arkadaşlar, şöyle çizgiyi aşağıya doğru çektik mi zaten elifi görmüş oluruz. Semavatun, eserun, eserun, emenu, emenu, velakinne, velakinne. Nunu gunneliyorum arkadaşlar. Velakinne azmihi, azmihi, ra'sihi, ra'sihi, evbihi, evbihi, hâzihi, hâzihi, rizkihi, rizkihi, levnuhu, levnuhu, vahdehu, vahdehu. Buradaki hü'yü bir elif miktarı uzatıyorum arkadaşlar. İnnehu, innehu. Burada nunu bir miktar gunneliyorum. İnnehu, ilahehu, ilahehu. Bakın arkadaşlar, la'dan sonra burada gizli elif vardır. Hemen şu kırmızıyı aşağıya doğru çektiğimde elif olduğunu göreceksiniz. Bir miktar uzatır. Hu'da ise yanında vav vardır arkadaşlar. Harekesi olmayan vav vardır. Yani hu'yu bir elif miktarı uzatır. İlahehu, ra'suhu, ra'suhu. Burada da yine gizli vav vardır arkadaşlar. Da've, da've, büşra, büşra, mevla, mevla, yes'a, yes'a, evha, evha, bicildihi, bicildihi, Min kavmihi, min kavmihi. Ben bunu tecvidle okuyacak olursam arkadaşlar buradaki nunu bakın dikkat edin. Min kavmihi, min kavmihi şeklinde okurum. Fi nevmihi, fi nevmihi, li emrihi, li emrihi, ala ilmihi, ala ilmihi. Burada şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Hem y uzatması var hem gizli elif var. Arkadaşlar her ikisi olmasına rağmen bir elif miktarı uzatıyoruz. Ala ilmihi. Haulâi. Bakın arkadaşlar burada bir elif uzatma var, bir de dört elif uzatma var. Biz dört elif uzatmayı tercih ediyoruz yavaş okuyuşlarda. Haulâi, haulâi, âbâukum, âbâukum, Musa, Musa, Harun, Harun, İsa, İsa. Sevdiklerinizin de videolardan faydalanabilmesi için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.